Herkese merhaba, videoma hoş geldin. Bugün şöyle bir genel bir özet geçeyim istedim. Bir buçuk aydır, iki aydır gibi bir süredir video atmıyorum. Bu süreçte neler yaşadım, neler yaptım, nasıl gerçekleşti olaylar. Onları da şöyle kısaca bir özet geçeceğim. Sonra işte söylemek istediklerimi söyleyip videoyu sonlandıracağım. İstanbul'daydım. İstanbul'da olduğum süre içinde şey açıklandı. Tercih yerleri açıklandı. Tercih yerlerine baktığımda bir yıkım yaşadım açıkçası. Hani çünkü <laughs> çok fazla İstanbul vardı. bin kişiden beş yüz sekseni İstanbul açıklandı. Hani biraz Kırklareli vardı. Düzce vardı. beş tane, dört tane mi Düzce vardı. Onun dışında Doğu, Güneydoğu, işte Konya'nın iki tane vardı ama o da Konya'nın hani uzak yerleri. E, açılan yerler genelde güzel değildi. Yani İlla ki içinde çok seveceğim çok güzel yerler de vardır. Hepsini araştırıp bulmak e, zor oluyor. Ay, birkaç şehre odaklanıyorsunuz, onları araştırıyorsunuz. Ben de e, bir karar aldım. Dedim birin biri bir okula gideyim. Zaten e, çok fazla açılmıyor zorunlu hizmet olmayan. üç dört tane okul vardı zorunlu hizmet olmayan. Ben de dedim birin biri bir okul yazayım. E, ve Adana güzel bir şehir olduğunu biliyorum. Adana'ya çok önce beş altı yıl önce bir çok kısa bir sürede olsa gelmiştim. Dedim Adana'yı en üstte yazacağım. Daha sonra altına da Şahin Bey'den zorunlu hizmet olmayan okullardan yazdım. <laughs> Ondan sonra e, tabii bu zorunlu hizmet ne yapacağız? İnşallah başımıza kalmaz. Sonradan e, zorunlu hizmet yapmamız gerekiyor. Bir yerlere gideceğiz. Dört yıl Çakılıyız ama dört yıl hani şey zaten tayin isteyemiyoruz. Dedim iyi bir yerde başlayalım, merkezi bir yerde başlayalım. Sıkıntı yok, hani güzel olsun, en azından imkanlarımız çok olur. Ee, Birin altısı, ikinin altısı yerlerde bildiğiniz gibi kuş uçmaz, kervan geçmez. Ama sıkıntı da şu, hizmet puanı çok düşük. Birin biri on puan alıyor hizmet puanı. Hani oradan puanım hiç olmayacak <laughs> gibi bir şey. Ee, diğer yandan da şöyle düşünüyorum ya, birin dördü bir yerde de çok puan gelmiyor. Yedi yıl sürüyor <laughs> zorunlu hizmetim falan. Yani inşallah hallolur. Dört yıl uzun bir süre. Ee, bu süreçte işte adına en başa yazdım. Bekliyorum, hani gelmeme ihtimali de vardı. yirmi üçüncüyüm. Şimdi e, yirmi üçüncüyüm. Önümde yirmi iki tane kişi var yani. Adana gibi bir yer için yirmi üç fazla. E, oradan birinci tercihimiz geldi Allah'ın <laughs> izniyle. Sonra valizim hazırdı. Hemen valizi kapattım. Biletimi aldım. Bir gün sonra Adana'daydım. Bir günün içinde işte evrak işlerimin çoğunu hallettim.
Ev işini hallettim. Ertesi günde okuluma gittim. İşte giriş yazımı yazdırdım. Banka hesabını açtırdım. Onu Milli Eğitim'e teslim ettim, verdim. En son işte okulda da işim bitince <laughs> bir yalnızlık çöküyor arkadaşlar. Sizde oldu mu bilmiyorum böyle. O evrakları falan teslim ediyorsunuz. Pazartesi işe başlayacak. Böyle bir yalnızlık çöktü dedim. Hani ben ne yapıyorum? Neredeyim? Ondan sonra tek başınasın. Bilmediğin bir şehir. Aynı dili konuşuyorsun ama etrafı bilmiyorsun falan. Ondan sonra hepsi öğreniliyor. Evinize alışıyorsunuz eşyalarınızı yerleştirdikten sonra. Ee, yollar filan, güzergahlar. Bunları yaşayarak güzelce uygulamalar var, şeyler var. Onlar halloluyor. İşte öyle bir sıkıntı çektik başlarda ama şimdi çok şükür alıştım sayılır. Çok güzel bir yer, havası çok güzel. Şu an yaz gelmiş. Ben geldim Adana'ya, eksi yediden, eksi sekizden geliyorum. Yerde kar var. Yol boyunca kar vardı. Nevşehir, Niğde, Ak- işte Aksaray'a geçmek. Nevşehir, Niğde, Kırşehir, ondan sonra Pozantı falan. Adana'ya yirmi kilometre kaldı. Bir baktım, havada güneş var. Bir indim. Allah Allah. <laughs> Bahar gelmiş buraya, ağaçlar yemyeşil, böyle portakala benzeyen şeyler var sokaklarda. Dedim buraya ilkbahar olmuş, şu anda hava güzel maşallah. Yani sevdim havasını. Ondan sonra işte böyle gerçekleşti. Yeni atanan arkadaşlara da tavsiyem hemen gidin. Hani nere olursa olsun. Aman ben uzağım, aman on beş gün sürem var. Ben sonra ara doğru gideyim. Hem maaş açısından faydalı olur. Hani erken başlarsanız daha çok çalışmış olursunuz. Hem de hem etrafı tanıyorsunuz, adaptasyonunuzu sağlıyorsunuz. Rahat, kafanız rahat bir şekilde gidiyorsunuz. Hani kafa rahat olmayınca insan başka şeye vakit ayıramıyor. Mesela <laughs> video çekmedim bu süreçte. Ancak video çekmeye hani kendimi hazır hissettim. Hani bu şekilde oluyor. Umarım hani güzel yerlere atanmışsınızdır. Hani zaten güzel de olmasa insan adaptasyon sağlıyor ve alışıyor. Hani bu iş tamamen bizde. Güzel oldu. Herkes için hayırlı olsun. Hani tekrar bir atama daha olsun inşallah. Bu ayın içinde bir haber gelsin. Müjdeler de bekliyorum. Hani bekliyorum böyle biz sizinle birlikte bunu kutlamak istiyorum. İnşallah hani gelsin ya. Hani sayısında çok fazla soru geliyor. Hani hocam kaç düşünüyorsunuz işte. Ben otuz hissediyordum. E, yani en az da yirmi beş olması gerekiyor diye düşünüyorum. Ya açık da fazla, ortam da müsait, okullar da yüz yüze gidiyor. Hani olsun ya. Hani çok istiyorum inşallah <laughs> olur. E, mücadele ediyor şeyde arkadaşlar, gruplarda, etkinliklerde.
Allah yardımcımız olsun. Yani güzel bir duygu. Ama hani şunu şunu algıyı bir yıkalım. Ben atandım, tamam, bitti, her şey güzel olacak, her şey. Hani yok yani, değişen bir şey yok. E, atanıyorsunuz artık. E, her şey bitmiyor aslında, her şey yeni başlıyor. Birçok sorumluluğunuz var. E, okulda programımı aldım, işte kitaplarımı aldım burada. E, beşinci ve yedinci sınıflarım var. Güzel bir dersler yapacağız. Onlarla diyorum hani Doğu'nun, Balkanların, Kafkasya'nın en iyi matematikçisi geliyor. <laughs> Kendilerini hazırlasınlar. Göstereceğim bakalım matematik dersi nasılmış, işleyeceğiz. Öyle arkadaşlar, Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Allah gönlünüzce versin her şeyi. E bir de bu branş bazlı kontenjanlarda da hani son seyrinden, hani bir, çünkü referans noktamız yok. Son seyrine göre devam eder diye düşünüyorum. Lise branşları biraz daha ön planda. Ee, okul öncesi durumu var. Hani ne olacak, ne edecek onu da pek bilmiyoruz. Biraz bize sürprizli olacak. Ee, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Tekrardan süreç içinde beraber oluruz. Yine videolarda buluşmak üzere. Görüşürüz.